P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de toplamda üç bin elmas dağıtıyorum arkadaşlar. yüz kişiye hepsine otuz elmas dağıtacağım. Videoda üç part halinde yayınlanacak arkadaşlar. Bakalım o şanslı kişiden biri de sen olabilecek misin? Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, nasılsın?
Cadıyım ben. Evet, iyiyim. Aman hiçbir esprime de gülmedin ha Cadılar Bayramı boyunca. Bitmek üzere. Hah. İyi ya. Hadi ne yapacağız bugün?
Cadı olarak cadı şapkası takmışsın.
Evet. Canlı yayın açacaktık değil mi?
Evet.
Ne oldu?
Açamadık.
Neden?
Zor olduk.
Ya.
Ya.
Gitti.
<laughs> Hata ver.
Aksilikler.
Evet arkadaşlar, bugün var ya üç bin elmas dağıtacağız.
Biliyorum biliyorum. üç bin elmas sende bile yok baksana.
Sen nereden biliyorsun?
Canlı yayın açacaktık ya.
Ha, sana söylediler mi ya?
Ya. Evet. yüz kişi otuz elmas alacak.
Gamze abla hemen yetiştirmişsin kamera arkasında.
Ya Özgü.
Yazıklar olsun.
Ve Özgü ilk part gelsin. Evet, ilk part geldi, ben dedim.
Ne, niye geldi Maya? Neden geldi Maya? Daha şey yapacaktık.
Ben dedim çünkü. Daha iki part daha var Özgü. Aşk olsun ya.
Tamam, gitsin bu. Bu arada kod üç partın birleşimi.
Evet. Ve elmas kodunu artık oyunun içinde yazamıyorsunuz. Bak göster be.
Yazabiliyoruz.
Aa, hadi ya.
Ya.
Yazamıyorduk. P K X D'nin orijinal sitesinden yazıyorsunuz ama.
Yazabiliyoruz mu?
Öyle değil miydi? Hadi ya.
Oradan da yazabilirsiniz arkadaşlar.
Neyse biz kodu verelim de nasıl kullanacaklar bakalım.
Tamam, birinci partı verdik. İkinci partı getirmeyin lütfen.
İkinci part.
Maya!
Ha tamam. E, e ne yapacağız?
Hadi adaları keşfedeceğiz. Cadılar Bayramı adalarını.
Hadi be.
Evet.
Bir sen yapamadın ha.
Ve biliyor musun, adalarda bir sürü bug'lar yapmışlar Cadılar Bayramı ile ilgili.
Hadi ya.
Onlar, evet, onlardan fikir edinip biz de öyle yapacağız.
Hadi. Aa, ilk ada kimin?
Parkur Halloween Pamuk Six'te.
Aa, Cadılar Bayramı parkuru.
Evet.
İlk buna girelim. Hadi bakalım.
Hadi girelim.
İlk bu karşımıza çıktı.
Evet. Evet. Vay, şuna bak.
Vay, çok güzel yapmış.
Nasıl yapmış bunu? Bunlar satılmıyor ki.
Kendi bug'la yapmış. Bak. Aa, oluyor belki de Özgü.
Çok iyi.
Sende de var belki de ha.
Bilmem. Bilmiyorum ki.
Bak buna dönüşebiliyorsun.
Neyse bu olalım. Şuna bak. İksir miksir alabiliyorsun.
Çok güzel. Biz de yapalım. Biz de yapalım.
Evet, hadi yarışalım mı? Bir deneyelim.
Vay, deneyelim hadi.
Hop.
Vay, Cadılar Bayramı parkuru.
Evet. Bu neden inmiyor? Ha.
İniyor işte Özgü. Dur bekle. Hadi bakalım bitirebilecek miyiz? Oy.
Hayır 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 hayır, öleceğim.
Dur düşme sakın.
Çabuk çabuk.
Tamam tamam.
Keşke kostüm giyseydin değil mi?
Hayır.
Daha da gel.
Oha, oha.
Ya öldük ya.
Dur ben şöyle bir çıkacağım, sonunda ne var çok merak ettim çünkü.
Evet ben de ya.
Hemen uçurtma.
Uçurtmanı kullan. Vay.
Ne var? Ne? Görmedin mi hayatında?
Uçurtmanı kullan, uçurtmanı kullan.
Nedir yani?
Çabuk çabuk çabuk.
Ee,
E gene çıkamadın.
bana yasak.
Ama çok zor yapmışsın ama.
Hayır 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 hayır.
Adı ne bunu yapan?
Pam Six'te.
Tamam.
Ama
Ama Pamişli işte oluyor böyle.
ne diyorum ya?
Pamis. Olmuyor böyle, çıkamıyoruz biz. Sonunda ne var çok merak ettim ben şimdi.
Tamam tamam. Ben de merak ettim.
Çık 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 çabuk çabuk.
Tamam. Unut gitsin.
Tamam geri git.
Tamam.
Çık buradan.
Bakalım başka kimin adası varmış?
Aa bakalım.
Hmm.
Cadılar Bayramı'yla ilgili bak.
Tamam.
Halloween yazacak. Halloween yazacak. Ah işte işte.
Hmm. Escape Halloween Obby.
Hadi bakalım.
Hadi girelim.
Aa bak.
Vay çok iyi.
Vay nasıl bir parkur bu?
Neymiş bakalım.
Aa oradan da bir şey alabiliyordun.
Aa çok güzel.
Bak bak cadı oluyorsun.
Ay çok güzel.
Vay kim yapmış bunu?
Aha.
Bak.
Ha, Mix Leo Black.
Mix Leo güzel olmuş. Sonuna ulaşabiliriz inşallah değil mi?
Bence ulaşırız ya bunda.
Hadi bunda ulaşacağız. Bak böyle yapın oldu işte.
Evet, Allah Allah.
Meraktan ölmeyeceğiz şimdi değil mi?
Evet.
Part iki gelsin mi?
Hayır.
Tamam. Şimdi?
Hayır.
Tamam.
Evet, şimdi çıkmaya devam ediyoruz.
Hadi bakalım sonunda ne var acaba?
Ben de çok merak ettim. Part iki gelsin.
Gelsin mi? Ya Özgü?
<laughs>
Ben diyecektim ama.
Ne oldu? Dandik.
Üf ya.
Aa!
Part iki. Tamamlayanlar kimler yazsın ha? yüz kişi kim olacak acaba?
Hadi bakalım.
Özgü ben de yazayım mı?
Hayır.
Ben de alayım mı otuz elma?
Hayır Mayacığım, haklarını yeme.
Ben de alayım mı otuz elma?
Hayır Maya.
Aa.
Hayır.
Öf ya.
Aa!
Aa!
Ya.
Düştük ya.
Dur tamam çıkarız. Aa, bu arada klozet.
Uçurtmanı kullan. Hadi uçurtma. Uçurtma çok yükseğe çıkmıyor mu Özgü ya?
Evet ya, normalde öyle olması gerekmiyor muydu arkadaşlar?
Uçurtmamız bozuldu bizim.
Evet, baga girdi bizim uçurtmamız.
Hayır bozuk ya. Biri yırtmış uçurtmamızı.
Woo. Maya yırtılmadı.
Yırtılmış, delik açılmış Özgü, uçmuyor o kadar. Tüh. Ben Lady'yi gördüm, oynuyordu senin uçurtmanla.
Ne? Tamam.
Ya o yırttı bence.
Tamam Maya oyna.
Kız ona.
Neden kızayım?
Yırttı ya.
E, yırtsın.
Kullanamıyoruz bak. Kızsana onu.
O öyle bir şey yapmaz Maya'cığım.
Yapar ya.
Yapmaz.
Yaptı yaptı.
Ben inanmıyorum onun öyle bir şey yapacağını.
Yaptı Özgü.
Yaptı. Bana mı inanmıyorsun, aşk olsun.
Kusura bakma.
Ben sana ne zaman yalan söyledim ha? Ne zaman söyledim? Tamam bir iki söylemiş olabilirim ama onların sebepleri var. Ondan başka ne zaman yalan söyledim? Tamam ya söyledim aslında. Aslında çok söyledim tamam.
Şaka mısın sen ya?
Ama söylemiyorum şimdi. Tamam ya yalan söylüyorum. Yırtmadı tamam.
Sen yırttın değil mi?
Ben de yırtmadım Özgü.
Sen yırttın değil mi?
Ona kız diye demiştim ama. Tüh. Hadi tıklasana oraya.
Neyse.
Ne görelim?
Hadi bakalım. Aa!
Aa! Dondurmaya kazandık. Sonuna geldik. Hileyle hurdayla sonuna geldik. <laughs> Kupa da bizim o. Oldu. Merak ettiniz diye yaptık ama biz değil mi?
Yiyin.
Yoksa hakkımızla kazanırdık. Hadi çık bakalım başka kimlerin adası varmış ha?
Gerçekten sıkıntı var benim petimde.
Kimde? Lady'de değil mi?
Sen de sen de.
Bence değil.
Bu arada P K X'de Journey ekleme yapmış bak.
Hadi ha.
Evet girelim mi?
Aa girelim.
Evet, ne oldu? Aa!
Aa. Aa.
Tamam buradan başlıyor.
Tamam.
Bak!
Aa daha güzel yapmış.
Çok güzel olmuş.
Vay. Kullan bir kullan o eşyaları bakalım.
Şuna bakalım. Ne bu?
Vay. Cadılar Bayramı'nda Squid Game. Bakalım nasıl olacak.
Evet.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar ay bir şey diyeceğim. Şuna bak.
Ah düşmüyoruz.
Evet.
İyi çünkü ortasına basmıyorsun değil mi Özgü?
Evet.
Ha?
Şuna bak.
Hadi sonuna git bakalım, belki başka oyun yapmıştır ha.
Evet hadi bakalım.
Aa, hile de yaptırmıyor.
Neyse tamam.
Uçarız biz de.
Evet. Allah Allah.
Ha, ha hile mi yok yapılacak ha?
<laughs> Ne kadar sahtekar ya.
Biz hep hile yapıyoruz değil mi?
Maya.
Ne kadar da şey yapıyoruz aslında, görün diye yapıyoruz. Şu tarafa gitsene mi? Aa.
Şuna bak.
Ne bu?
İki saat uğraşmış bunun için.
Vay, ne o ne o? Yukarı çık be.
Robot.
Yukarı, yukarısına çık.
Tamam Maya'cığım sakin ol.
Ama uçurtmayı.
Sakin ol Maya tamam.
Tamam niye uçurtma?
Tamam Maya tamam.
Tamam Özgü.
Tamam.
Aa kral tacına kavuştuk. Hadi başka bakalım.
Partiş gelmesin.
Aa arkadaşlar siz de yazın yaptığınız şeyleri, onlara da bakalım ha.
Evet. Bu ne bak.
Ne o?
Zombiler falan var, ateş var.
Hadi o.
Hadi girelim.
Bak bir bakalım.
Hem de açık hava. Çok iyi.
Vay. Partiçi söylemiyorsun değil mi? Uyanık. Sonunda mı söyleyeceksin ha?
Evet. Bilmiyorum. Ne zaman söyleyeceğimi bilemem.
Ben çıkarırım belki.
Aa forma. Bunlar yeni mi gelmiş?
Partiç gelsin.
Hayır.
Gelsin.
Hayır.
Gelsin.
Hayır.
Gelsin.
Hayır.
Gel.
Hayır. Sakın getirmeyin. Getirirseniz hepinizi kovarım.
Ya.
Getirin. Ben sizi işe alırım. Benim işim yok ki ama. Değil mi? Değil mi? Keşke olsaydı ben alırdım ha. Ha, herkese alırdım işe.
Bu arada çok güzel.
Herkese para dağıtırdım.
Aa.
Sonra ama benim param kalmaz değil mi?
Şuna bak.
Aa. Vay, bu daha güzel.
Evet.
Çok güzel yapmış. Ters yöne doğru gidiyorsun ama Özgü.
Bence de.
Bak.
Tamam, şuraya çıkacağım.
Özgü kendi çevrim içi niye yapmıyorsun? Arkadaşlarımız da gelsin.
Çevrim içi yani yapmıyorum çünkü daha rahat gösteriyorum.
Aa doğru.
Kalabalık da gözükmez ki.
Gözükmüyor evet. Aa!
Aa!
Buradan da düştük. Hiçbir yerden geçemedik bugün değil mi?
Senin yüzünden.
<laughs> Ay ne kadar şeyiz ya. Aa, geçemedik evet.
Bu arada ay çok güzel ya doktor bak.
Aa evet.
Bütün kostümler gelmiş.
Bir dakika. Özgü bütün güncellemeleri bir arada mı yapmış? Bak burada da unicorn güncellemesi.
Biz de yapalım mı?
Burada Peter Toys var.
Ama daha ayrıntılı yapalım. Biz de yapalım.
Hiç yapmıyorsun Özgü. Bitti bitti. Modası geçti bunun. Hani nerede?
Tamam ve her güncellemeyle ilgili bir bug yapacağız.
Tamam yapalım.
Hadi hadi başka bir şey.
Ne zaman yapacağız?
E, bugün yaparım ben. Daha sonra çekeriz, olur mu?
Tamam partiç gelsin.
Gelmesin.
Gelsin.
Gelmesin.
Öf ya ne zaman gelecek? Ha?
Evet, <laughs> bakıyoruz.
Tamam. Başka bir tane daha girelim.
Aa!
Aa ona da gir be.
Cadılar Bayramı ile ilgili değil ama böyle çok güzel. Tinkerbell'in şeyini var.
Vay, parç gelsin.
Hayır.
Ya.
Evet, devam ediyoruz.
Çok gıcıksın ama.
Vay. Hayır. Vay.
Oo. En güzel bu.
Girdiğim en güzel dünya.
Evet, bir baksana Özgü ileride neler var.
Bak.
Aa ne yapıyoruz oradan?
Bak. Ne yaptığımızı biliyorum ben. Bak.
Aa su akıyor.
Bak, çiçeği dolduruyoruz.
Ay çok güzel.
İçeri girelim mi?
Girelim.
Wow.
Vay ne kadar uğraşmış değil mi?
Bayağı uğraşmış.
Parçaç gelsin.
Hayır.
Ya of ya. Gelsin.
Çok hayır.
Gelsin.
Hayır.
Gelsin.
Hayır. Sakın.
Üf.
Çok güzel olmuş.
Vay güzel olmuş.
Elinize sağlık.
Ama burada hiçbir şey yok mu başka?
Gerçekten. Ay bak, oha.
Aa yukarısı var, yukarısı var.
Bayağı yukarısı var.
Vay burası da güzel.
Çok iyi değil mi?
Çok güzel yapmış.
Bak. Botanik bahçe.
Oo her katta da ayrı bir şey var değil mi?
Oha. Evet.
Bir filmden bir şey yapmış sanki ha.
Bence de bana da oha ne oluyor bak.
Vay onu nasıl yapmış?
Ben nasıl yaptığını biliyorum. Mavi takımı seçmiş. Mavi takımın konfetisine elektrik çarpıtıyor ya. Onun içine koymuş. Ondan sonra o da disko topu elektrik fışkırtıyor olmuş.
Hadi be.
Evet.
E sen niye yapmadın Özgü?
Ötkü mü?
Ma Özgü dedim.
Ha.
Madem yapıyordun niye yapmadın?
Bu ne oluyor? Aa.
Aa yanıyor.
Yemin et.
Sende niye yok?
Ya var Maya?
Yok ki.
Vay. Ay şöyle arkadaşlarımla şöyle bir yer olsa da kalsak ya.
Aa, çok güzel. Üçüncü part gelsin.
İyi de bırak. Hayır.
Gelsin.
Hayır.
Gelsin.
Hayır. Getirmeyin. Hayır.
Minnacık gelsin. Köşeden gözüksün ya.
Tamam yarısı gelsin.
Yarısı mı gelsin?
Evet.
Part üçün yarısı.
Yarısı gelsin.
Ben söyleyince niye olmuyor?
Yarısı gitsin. Hepsi gitsin.
Yarısı gelsin. Yarısı gelsin. Hepsi gelsin. Minnacık gelsin. Bir harfi görünsün bari.
Seni dinlemiyorlar Maya, üzgünüm.
Görünüp kaçsın bir harfi. Ha? C E desin.
Evet bak bunların hepsini dolduracağım.
Ha? Doldu. C E deyip kaçsın.
Mayacığım.
Tamam.
Seni dinlemeyecekler.
Dinlemiyorum. Niye ama?
Normal değil mi Mayacığım? Ha?
Neden?
Sen nankör bir insansın.
Hayır.
İnsan değilsin doğru, petsin.
Değilim.
Öylesin.
Değilim.
Şimdi seni dinleseler o yarı yolda bırakırsın. O.
Hayır. Bırakmam. Hadi gelsin.
Heh, oh be.
Aa, dur bir dakika, ne yaptın?
<laughs> Tamam.
Özgü.
Efendim.
Yamuldun. Hadi başka şeye bakalım.
E, fark ettim. Tamam hadi bakalım. Bakalım başka ne tür dünyalar yapmışlar.
Hadi bakalım. En alta insene Özgü. Ya bizim dünyamızda kaç kişi var?
Tamam.
Dur bir kontrol edelim.
Şuradan
Teftişe gidelim bakalım kimler var ha.
ne?
Dünyamız üste çık. Üste çık ya.
Ayıp oluyor ya.
Olması gerekiyor.
Gerçekten ayıp oluyor.
Artık merak edilmiyor mu yani?
Halloween World. Buna girdik mi? Nona Gamer girmedik.
Özgü bir baksana bizim dünyamıza.
Hangi?
Kendi yaptığımız.
Neden?
Bir bak kaç kişi var ya.
Aa. Bu ne? Deneyimlerim öne çıkan. Nerede?
Aa!
Aa!
Senin dünya silinmiş ya.
Hayır, ben benim olduğu için çıkmıyor.
Ne yapıyorsun?
Ay.
Sıfır bir misin Özgü sen? Ne yapıyorsun? Üç tane dört tane sıfır mısın?
Tamam tamam.
Kaç? Ayıp ya. Ayıp ya.
Tamam hayır.
Ay çok Squid Game Maya'da varmış üç kişi. Ha. Girsene bir kimler varmış. Ha?
Bu dünyayı bence Squid Game Maya'yı silelim. Onun yerine dur onun yerine Cadılar Bayramı ile ilgili bir şeyler yapalım.
Hayır. Ya hayır.
Ben e, güzel bir şey yapayım ya da botanik bahçe mahçe yapalım.
Ya yapma ya.
Evet.
O benim ama. Bak. Ha. Kimler varmış? Aynı dünyada da değiliz. Tüh.
Kendi çevrimçi yapsana, belki gelirler.
Çok az yapmışız çünkü.
Kendi bir çevrimçi yapsana.
Yapayım mı?
Yap.
Yo, yapmayacağım.
Ya yap yap.
Şaka şaka. Yapıyorum.
Partiç gelsin mi?
Hayır. Evet.
Ne yapıyorsun buradayken geleceklerdi. Ha, birlikte mi gireceğiz? Tamam mı?
Maya niye bizim dünyamıza girelim?
Niye herkes gelsin diye?
Ben olsam girmezdim.
Niye?
Başkası olsam.
Sıkıcı mı?
Evet.
Ah! Adis geldi. Merhaba Adis. Hadi gel. O Squid Game Maya'ya gidelim mi? Ha? Gidelim hadi. Hadi.
Hayır.
Gidelim dedi.
Nehiriyete.
Aa, nehir. Gidelim mi? Gidelim. Hadi. Gidelim dedi.
Mayacığım.
Ha.
Kimse gitmek istemiyor. Aa!
Aa, gidelim mi?
Aa! Petin. Dur, evcil hayvanı çok tatlı.
Neymiş ki? Ne o? Seviliyorsun Can. Aa, seviliyorsun Can ne kadar tatlı değil mi?
Evet. Queen Nisan. Nisan ayı melektir mi demek istedin?
Hayır, kraliçedir demek istedi. Kraliçe Nisan demek istedi ya. Bu mu? Hadi gidelim. Hadi. Takılın peşimize, gidiyoruz.
Hadi. Hadi gidiyoruz mu?
Evet.
Şivene ne oldu Maya?
Hadi şeye gidiyoruz.
Oha!
Ne?
Robotun suratı yok.
Aa, bakayım.
Bir dakika, selfiesini çekmem gerekiyor.
Ha, nerede?
Bak.
Nerede?
Dur dur dur. Suratı yok.
Ben göremiyorum Özgü.
Bak.
Hayalet mi olmuş?
Hayır Mayacığım, suratı yok bak.
Git bir yakınlaş bir.
Oh.
Özgü.
Efendim.
Ne oldu demin ya?
Bak, baga girdi.
Baka girmedi Özgü.
Ne?
Cadılar Bayramı gizemi bu.
Boş yapıyor ya.
Bizi oyundan attılar. Beyaz bir dünyaya gittik. Öldük geri geldik bence. İyi ya, tamam, baka girdi.
Gerizekalı ya.
Kapandı, geri açtık ha. Değil mi?
Ya.
Robota bir git bakayım.
Hadi gidelim.
Ya suratı görünmeyen robota bir git ya.
Ha, onu mu kastediyordun ya?
Evet, demin tam gidecektik de bizi dünyadan attılar ya, beyaz beyaza büründü. Ya.
Ha, onu diyorsun.
Bir git.
Tamam, gidelim. Hadi bakalım. Ama şu an var.
Aa, demin yoktu.
Evet. Ya fark etmedin ya.
Hayır, demin yoktu, fark ettim ya. Paylaşmış mı selfie'yi bir bak.
Aa evet. Aa.
Bakayım bir.
Dur bir dakika.
Aa, paylaşmamıza da izin vermediler.
Paylaştırmamış.
Yoktu ama göründü değil mi, videoda göründü.
Dur. Belki de uzaklaşıncadır. Bak.
Aa, hayalet oluyor böyle.
Oha.
Vay, daha yeni fark ettik ha.
Bir şey diyeceğim, başımız belaya girmesin.
Bilmem.
Yok ya, girmez herhalde.
Bir de o dev robota baksana, belki onun da suratı görünmeyecek ha.
Bilmem. Dur paylaşsın. Bak paylaşmıyor.
Paylaşmamıza da izin ver. Aa, verdi. Tüh ya, keşke vermeseydi.
Tamam tamam. Ama
Çok gizemli bir şey olacaktı ha. Başımız belaya girecekti. Sonra bizi kovalayacaklardı. Ondan sonra da biz kaçacaktık. Sonra bizi ölümle tehdit edeceklerdi. Sonra canavarlar etrafımızı sarıp hayaletler gelecekti. Ondan sonra cin çağırmaya çalışacaktık. Sonra da cin çağıramayacaktık. Sıkışacaktık. Yerin altına girecektik. Böyle sıkışıp kalacaktık. Sonra da öyle keseceklerdi her yerimizi. Öyle şey yapacaklardı. Sonra da biz kurtulmaya çalışıp Neşeli bizi kurtaracaktı öyle.
kardeş iki dakikada ne senaryo oluşturdun, ne kadar sahtekar bir biriymişsin sen ya.
Niye ya? Sonra da Neşeli günün kahramanı olacak.
Sen ne kadar...
Sonra da diyecek, ay kahramanım benim diyecektim. Sonra da diyecektik bana sen ne kadar güzelsin ya. Ben de diyecektim ay teşekkür ederim.
Tamam tamam yeter.
Ne oldu?
Anladık.
Öyle tanıştık biz zaten ama.
Ha?
Değil mi?
Ha? Çok güzel bir tanışmanız vardı.
Aa, sürpriz kutu.
Ne bu şimdi?
Bir elmas da burada.
Ha?
Hadi bakalım. üç bin bir elmas oldu ha? <laughs> Hadi bakalım, gönlünden içinden gelmiş. Son kodu da söylemeyecekmiş. Tüm elmasları bana veriyormuş. üç bin elmas da benimmiş. Ben de istediğime veriyormuşum.
Yo.
Öyle olsun mu?
Sevimsiz ya.
Ne ya? Öyle olsun Özgü.
Aşağı düştüm Maya.
Hadi gel son bir kez eşyaya dönüşelim, sonra üçüncü parti verelim ha.
Eşyaya mı?
Evet.
Cin çağırayım mı?
Hayır, eşyaya dönüş.
Sevimsiz.
Sandalye ol hadi. Hadi koltuk ol sen.
İyi tamam. Maya.
Ne? Çiçek ol. Ha? Kaktüs ol Özgü.
Görünmez olayım mı?
Kaktüs ol. Kaktüs daha eğlenceli.
Hayalet olayım mı?
Kimse seni görmüyor ya. Herkes seni arıyor orada. Ay Özgüş T V nerede? Özgüş T V nerede diyorlar. Halbuki Özgüş T V orada kaktüs. <laughs> Ay.
Ozgus T V?
Ha, senin ismin Özgüş T V değil mi? Değil mi Özgü? Özgü. Bak bir aç adına bir bak.
Maya.
Aa ne olmuş? Aa! Aa! Sa aa!
Yazık ya.
İnsanmış ya. Sahibini kaybetmiş diyecektim.
İnsana dönüş. İnsana dönüş dedim, farkına varmıyor.
Hadi.
Tamam.
Kaktüs olacağız.
Şimdi. Maya.
Olacaksın. Sen olacaksın. Keşke ben de olsam.
Neden değişik oldu?
Niye değişik olmadı?
Neyse tamam. Evet şimdi. Hazır.
Ye.
Yiyorum.
Aa! Olduğu yerde dur, olduğu yerde.
Vay! Tamam.
Aa, bir de koltuk olmuş bak. Hadi gelin koltuklar. Dolaşmaya çıkalım. Hadi gidiyoruz.
Şurada bekleyeceğim.
Özgü ne kadar çirkin oldu ya.
Harbiden ha.
Baksana.
Oha. Bak zıplayışa bak.
Vay, iyi zıplıyor.
Aa, kostüm var diye bunda da özellik görünüyor.
Aa, böyle çok güzel saklambaç oynanır.
Evet. Dur.
Değil mi?
Çünkü
Aa, dışarıda böyle aa, kaktüse dönüşmedi.
ee,
Tüh ya. Tüh be. Çok güzel gidiyorduk ha.
evet ya. Hadi bir kez daha dönüşelim.
Hadi. Partisi gelsin.
Gelmesin.
E, dönüştük ya, daha ne istiyorsun?
Bir kere daha dönüşelim.
Aa Özgü.
Oha.
Aa ne oldun sen?
Buzdolabı.
Buzdolabı. Dur seni açayım mı?
Aç Maya.
İçinde süt var mı bakayım?
Maya.
Ha?
Sevimsiz.
Dur buzdolabının içinde neler varmış? Ne kadar da güzel. Ne ya? Aman. Hiçbir şeyden de anlamıyorsun ha.
Bu arada çok güzel zıplıyor. Bak kostüm <laughs> özelliği var.
Vay. Evet.
Hangi kostümü giy?
Kostüm gibi.
Hangi kostümü giyersek onun özelliği çıkıyor. Şuna bak.
Vay evet. Hadi o zaman partisi gelsin.
Daha değil.
E,
Daha değil.
e ne zaman?
Tamam. Gel benimle.
Geldim.
Gel gel.
Ne zaman?
Gel, seni bir yere götüreceğim.
Nereye?
Bir şey göstereceğim, ondan sonra tamam.
Valla.
Evet evet.
Hadi ben diyeceğim ama Özgü, ben diyeyim.
Tamam. Bak.
Tamam. Aa, vay nasıl bir şey öyle?
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı.
E ben?
Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın.
E? Ben diyeyim mi? Diyeyim mi?
Hepinizi çok seviyorum.
Diyeyim mi?
Part üç gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
E ben? Özgü?
<laughs>
Aşk olsun.
Gelmiyor be tükürün. Gelmiyor.